Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi otomatik kapımızı manuel olarak açmayı göstereceğim ve tavuklarımızı dışarı çıkaracağız. Öncelikle şuradan ileri çekeyim biraz. Evet, gevşettik. İpimiz gevşedi. Evet. Şöyle açıyorum. Evet, ipimizi gevşettik ve şuradan yavaşça çekerek tavuklarımızı çıkarıyoruz. Evet. Bu Wyandotte tavuğu, siyah beyaz horozu bunlar. Diğerleri karışık, kırma. Zaten köy tavuğu dediğimiz şey birçok ırkın melezinden oluşan karma bir melez ırk yani. Benim anladığım kadarıyla benim tavuklarımın Ligorin geni daha fazla anladığım kadarıyla. Uçmalarından dolayı öyle düşünüyorum. Bakın. Şu kapının yüksekliği 2,5 metreye yakın, yani 2,20 falan şurası. 2,20, 2,30. Şuradan tavuğun tırmanarak, uçarak şunun üstüne tünediğini ve oradan alt bahçeye atladığını gördüm. Düşünün artık yani bunların. Bazen diyorum ya, bunlar acaba kuş ırkıyla mı melezlendiler, ne oldular? Şaşırıyorum yani. Kapımız böyle.